Sosyal medyada yaptığı yardımları yayınlamasıyla tanınan restoran sahibi C N Z Burak'a yangın bölgesinde çektiği video nedeniyle tepki yağıyor. Sosyal medya fenomeni, yangın bölgelerine yiyecek yardımında bulunmasının yanı sıra yangın söndürme çalışmalarına da katılmak istedi. Ancak Burak Özdemir'in şiddetli yangına küçük tüp ile müdahale etmesi, yangın üzerinden prim yapmak olarak nitelendirildi. Videonun yayılmasının ardından Özdemir'e tepkiler yükseldi. Burcu Özberk de tepki gösterdi. C Z N Burak'a video nedeniyle tepki gösterenlerden biri de Aşk Mantık İntikam dizisinin başarılı oyuncusu Burcu Özberk oldu. Özberk, Twitter hesabından C Z N Burak'ın küçük tüp ile yangın söndürdüğü anları alıntılayarak, "Şov yapmayın, insan olun insan" yazdı. Kendi çabamızla yardım etmeye çalıştık hakkında eleştiri bombardımanı olan Burak Özdemir de sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla kendini savundu. İftira atıldığını söyleyen Özdemir, şunları söyledi: Bazı insanların içinde maalesef kötülük bitmiyor. Antalya'ya yardım için gittiğimizde, oraya vardığımız zaman bir yangın gördük. Kendi çabamızla yardım etmeye çalıştık. Her zaman elimden geleni yapacağım, zaten sonradan itfaiyeciler dahil oldu ve sol tarafı söndürdük. Sadece elimizden geleni yaptık. Hiçbir zaman için kimseden bir beklentim olmadı, olamaz da. Bazı kötü niyetli insanlar kötü niyetleriyle iftira atmaya devam ediyorlar. Kim ne derse desin her zaman elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Beni destekleyenler iyi ki varsınız. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blogtest.